Agroida firmasından Mustafa Öztop. Hepinize öncelikle sağlıklı, bol bereketli ve huzurlu günler dilerim. Biz burada bakırlı ürünümüz olan İda Copper'ı kullandık. Bu ürün nedir? Kısaca özetleyeyim size. İçerisinde %6 bakır sülfat içerir. Organik ve inorganik asitler tarafından zenginleştirilmiştir ve bir miktar kükürt içerir. Kükürt içeriği zeytin akarıyla alakalıdır. İda Oliva. Bu ürün NPK gübre çözeltisi diye geçer. Azot, fosfor, potasyum içerir ama fosfor oranı yüksektir. İlavesinde izelementler içerir. Çinko, bor, demir, mangan gibi, molibden gibi izelementler içerir. İzelementlerin miktarı düşüktür. Neden düşüktür? Bu üründe organik asitlerle şelatlanmıştır. Yani alınabilirliği kuvvetlidir. Siz bitkiye uyguladığınız takdirde bitki bunu hemen alır. Bu tarz ürünler yardımcı ürünlerdir. Yardımcı ürünleri de doğru kullandığınız zaman bahçelerinizde çok güzel netice alırsınız. Gelecek seneyi de şimdiden garantiye almış olursunuz.
Agroida gelecek tarımda.